Trabzonlu gurbetçi televizyon yüzünden uçamadı. Trabzonlu bir gurbetçi Almanya'dan memlekete uçakla 70 ekran televizyon götürmek isterken havalimanında büyük bir sürprizle karşılaştı. Kampanyadan 600 euroya aldığı televizyon için hacimli bagaj ücretini de ödeyen vatandaş, uçağa binmeden hemen önce yapılan anonsla bagaj kontrolüne çağrıldı. Görevliler, televizyonun ölçülerinin izin verilen sınırları aştığını ve bu nedenle uçağa kabul edilemeyeceğini söyledi. Gurbetçi duruma tepki göstererek memleketinde aynı televizyonun 2000 euro olduğunu, bu yüzden Almanya'dan getirmek istediğini belirtti. Ancak görevliler bunun bu ebatlarda mümkün olmadığını tekrarladı. Gurbetçi vatandaş, 600 euroluk televizyondan olacağıma 200 euroluk biletimi yaktım, yine de televizyonu orada bırakmadım dedi. Yaşanan olay yolcuların meraklı bakışları arasında çözümsüz kaldı ve gurbetçi hem uçuşunu iptal etti hem de televizyonu geri alıp havalimanından ayrıldı.